Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Halil Ardahan. Bu dersimizde düşünme ve öğrenme süreci matematik modellenebilir mi? Bu sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim, problemimiz tam sayıların, ortak bölenlerin en büyüğünü ve ortak katların en küçüğünü bulma işlemini matematik modelleme ile nasıl öğretiriz? Acaba öğrenme sürecini modelleyebilir miyiz? Yani insan beyninde öğrenme sürecindeki modelleri zihinsel dönüşüm üzerinden acaba kodlayabilir miyiz? Daha kolay öğrenme, kalıcı ve anlamlı öğrenme sağlayabilir miyiz? Evet, bakın ortak bölenlerin en büyüğü 51 ve 68'in nasıl bulunur? Bunun zihinsel dönüşüm modeli nasıl kurulur? Buna cevap vermeye çalışacağım. Evet, sayıları oranlayacağız ve oranın belirttiği kesri sadeleştireceğiz. Evet, şimdi kavram eğitimi olmadığı için bakın ek bellek destekleyiciyle bu boşluğu doldurmak istiyorum. A bölü B bir orandır ve bir kesri temsil eder aynı zamanda. Dolayısıyla bu kesri sadeleştirdiğimiz zaman n bölü n gibi efendim bir rasyonel sayıya ulaşırız. N bölü n aralarında asaldır. Onun için de bir rasyonel sayıyı temsil eder. Her rasyonel sayı da bir kesir denklik sınıfını temsil eder. Bu kavramlar anlaşılmadan ve uygulamaya sokup da içselleştirmeden toplama çıkarma işlem yaparak öğrenmeyi, anlamlı öğrenmeyi gerçekleştiremeyiz. Evet, bakın 51 ve 68'i oranladık. Asal çarpanlara ayırıp sadeleştiriyoruz. Bakın 3 bölü 4. 3 bölü 4 bir rasyonel sayıdır ve <clears throat> bir kesir denklik sınıfının temsilcisidir. Evet, onun için her rasyonel sayı bir kesir denklik sınıfının temsilcisidir. Evet, şimdi bakın bu sadeleştirmeden elde edilen 3 bölü 4 kesriyle ortak bölenlerin En büyüğünü nasıl buluruz bakın. İnsan beynindeki süreci nasıl modelleyebiliriz? Evet, izleyelim bakınız. 51'i 3'e bölüyoruz. 68'i 4'e bölüyoruz bakın. Bunlar daima birbirine eşit çıkar. Aynı denklik sınıfında oldukları için. Dolayısıyla buradan bakın 51'i 3'e böldüğünüz zaman veya 64'ü 4'e böldü, 68'i 4'e böldüğünüz zaman 17 çıkar. Bu 17 sayısı 51 ve 68'in ortak bölenlerinin en büyüğüdür. Demek ki iki sayının ortak bölenin en büyüğünü bulmak için oranlanır, sayılar oranlanır, sadeleştirilir ve rasyonel sayı bulunur. Paylar birbirine bölünür, paydalar birbirine bölünür ve elde edilen sonuç iki sayının ortak bölenlerin en büyüğüdür. Peki ortak katların en küçüğü için nasıl bir akıl yürütebiliriz? Evet, bakınız. Evet. Sayıları oranladıktan sonra sadeleştirdik. Bu sefer de evet içler ve dışlar çarpımı yaparak bakınız en küçük ortak katını buluruz. Dolayısıyla bu modeller, bu somut görsel modeller öğrenme sürecini ve işlemi insan beyninde zihinsel modele dönüştürmede, anlamlı kodlamada oldukça etkili olur. Evet. Şimdi bunu bakın gerçekçi bir hayat problemine uygulayalım ve pekiştirmeye çalışalım. Bakın eni 6, boyu da 15 olan bir salon, bakın maksimum alana sahip kare parkelerle döşenmek istiyor. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde döşemek istiyoruz parkelerle, kapatmak istiyoruz. Parkenin boyutları nasıl tayin edilir? Nasıl bulunur? Evet, şimdi bakın hayatla gerçekle ilişkilendiriyoruz ve bakınız nasıl buluyoruz. 6 ile 15'i iki tane sayımız var. Bakın oranlıyoruz, sadeleştiriyoruz. 2 bölü 5 diye bakın. Bu oran dediğiniz aynı zamanda bir kesri temsil eder. Sadeleştirdiğiniz ve elde ettiğiniz kesir, evet, bir denk kesirdir. 6 bölü 15 denk, 2 bölü 5 kesridir. Bunun anlamı 2 bölü 5 bir rasyonel sayıdır ve 2 bölü 5 denklik sınıfı içinde 6 bölü 15 gibi sayılar bulunur. Sonsuz tane sayı var böyle.
Ve 2 ile 5 aralarında asaldır. Dolayısıyla bir rasyonel sayıdır. Böylece rasyonel sayı kavramını matematik diliyle açıklamış oluyoruz. Umarım kalıcı olur. Evet, dolayısıyla bakın iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmak için kesir sadeleştiriliyor. Paylar bölünüyor. Evet, paydalar bölünüyor. Dolayısıyla buradan 3 çıkıyor bakın. 6 bölü 2 3, 15 bölü 5 3. Efendim ortak katların en küçüğü nasıl bulunur? Aynı şekilde bakın içler çarpımı dışlar çarpımı yaparsanız elde ettiğiniz aynı sayı olur. Çünkü kesirlerin denklik kavramı, denklik sınıfı kavramı bu içler dışlar çarpımı eşit olmasıyla açıklanabilir kavramdır. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yani 6 çarpı 15 30, 2 tane 15 30, dolayısıyla 30'dur. Böylece insan beyninde kolayca iki sayının ortak bölenin en büyüğünü, ortak katların en küçüğünü kolayca bulabiliriz. Ancak bize bakın hayatta gerçek bir şeyi daha açıklama şansı veriyor. Bu parkeleri, maksimum alana sahip parkeleri ve bunların boyutlarını nasıl buluruz bakın. Efendim taban alanı efendim nedir? A çarpı B. A ve B rasyonel <clears throat> efendim sayısı veya işte oran dediğimizin bileşenleridir. A, B aynı zamanda salonun eni boyudur. Demek ki salonun alanını, bu alanı veren A ve B gibi iki sayının ortak bölen en büyüğünün karesine bölersek, bu ortak bölen en büyüğünün karesi demek düzgün şekillerin alanıdır. Kare şekillerin alanıdır. Demek ki her kare şeklin alanı efendim iki sayının ortak veya ebatlarının boyutlarının ortak bölen en büyüğünün karesidir diye söyleyebiliriz. Bakın yeni bilgiler keşfediyoruz. Yeni kavramlar ifade edebiliyoruz. Evet, iki sayının çarpımı ortak bölenlerinin en büyüğüyle ortak katların en küçüğünün çarpımıdır. Demek ki iki sayının ortak katların en büyüğüyle ortak katların en küçüğünü çarpıp efendim ortak bölen en büyüğünün karesine bölersek, evet, bu da sadeleştirilebiliyor. Dolayısıyla buradan da efendim bir dikdörtgen bölgenin içinde maksimum alana sahip kaç tane kare olduğunu bulabiliriz. Kaç tane kare olduğunu buradan bulabiliriz. Burada 10 tane, 2 tane 5'in 10. Çünkü evet efendim 90 bölü 9 ya da bölgenin alanı, tabanın alanı 90. Birim karelerin her birinin alanı 9. Dolayısıyla 10 tanesiyle kaplayabiliriz. Efendim şimdi bu temel kavramları şey yaptıktan sonra, içselleştirip anlamlı öğrendikten sonra bakın gerçek sorulara yönelebiliriz. Eni 6, boyu 15 santimetre, yüksekliği de h santimetre olan dik bir prizmanın içinde hacmi 27 santimetre küp olan 40 tane küp olduğunu biliyoruz. Acaba bu prizmanın yüksekliği ne kadardır? Kübün boyutları nedir? Bunlara cevap bulabiliriz. Dolayısıyla gerçek hayattaki malzeme depolarının içerisine böyle efendim küp hacmindeki nesnelerle kaç tanesiyle nasıl doldurabileceğimize efendim bir cevap bulmuş oluyoruz bakınız. Efendim şimdi bakın 6 ile 15'e oranlamıştık. 2 bölü 5. Dolayısıyla bakın bu prizmanın içerisine boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilecek küplerin boyutları bu prizmanın boyutlarının ortak bölenlerinin en büyüğüdür. Dolayısıyla bakın iki tane elimizde boyut var. Bu 3 oluyor. Efendim şimdi bak üçüncüyü bilmiyoruz bakın. Dolayısıyla ilk ikisini biliyoruz bakın. Üçüncüyle de aynı ortak bölende birleşmesi lazım. Bakın o zaman H ne olabilir? Bakın 3 olabilir. 6, 9, 12 vesaire olabilir. Ama burada bakın 40 tane küp bir prizmayı oluşturuyor. Dolayısıyla 40 tanesinin hacmi 1080. Dolayısıyla buradan yüksekliği tayin edebiliyoruz. 12 çıkıyor bakın. Bunlar olabilir. 3, 6, 9, 12 vesaire olabilir. Fakat buradan yüksekliği tayin edebiliyoruz bakın. Neden? Çünkü prizmanın hacmini bulabiliyoruz. İçindeki küplerin sayısından 40 tane. Bir tanesi 27 santimetre küp. Dolayısıyla 1080 santimetre küp oluyor. Buradan yüksekliği tayin ettikten sonra 3 tane boyutunun prizmanın efendim ortak bölenen en büyüğünü tekrar bulabiliriz. Bakın 6, 15, yükseklik 12. Dolayısıyla efendim 3 olduğunu görüyoruz. İçindeki düzgün şekil kübün boyutlarının 3, 3, 3 santim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun da hacmi 27 santimetre küp olur. Şimdi bu yapılan işlemleri bakın insan beyninde modelleyelim. Bakın bizim prizmamız, evet prizmamızın boyutları bakın 15, 6 bize verilmişti. Yüksekliği tayin etmeye şansı bulduk. 12. Dolayısıyla bunun hacmini biliyoruz. Hacmini bir kübün içine yerleştirilen düzgün şekil olan bir kübün hacmine böldüğümüz zaman kaç tanesiyle bu hacmi doldurabileceğimiz ortaya çıkar. Dolayısıyla bakınız bu prizmamız, bu da bu prizmayı maksimum hacimli küplerle doldurmak istediğimizde elde edeceğimiz küplerin bir tanesinin boyutları 3, 3, 3 küp olduğu için. Dolayısıyla bakın yeni bir bilgi keşfediyoruz. Boyutları ABC santim olan bütün dik prizmaların efendim kenarları ortak bölenin en büyüğü olan ABC boyutlarının efendim kübüyle elde edilen ortak bölen en büyüğünün kübüyle elde edilen hacme prizmanın hacmini böldüğümüz zaman ortak bölen en büyüğünün kübü bakın burada 3 tane boyut olduğu için eni boyu yüksekliği. Dolayısıyla buna böldüğümüz zaman içinde kaç tane küple doldurulabileceğini, bu prizmanın kaç tane küple doldurulabileceğine bir bilgi keşfetmiş de oluyoruz. Evet, insan beyninde de bunların zihinsel dönüşüme kolayca uğrayıp kodlanması için çalışıyoruz. Evet. Evet, şimdi bakınız başka bir probleme geçelim. İşte eni 4 santimetre, boyu 6 santimetre olan karton tabakalardan veya kağıtlardan artık bırakmaksızın maksimum alana sahip kareler elde etmek istiyoruz. Bu kare yüzeyler ile de küpler inşa etmek istiyoruz. Dolayısıyla ders etkinliği anlamında harika bir problemdir. Ve öğrencilere bu çeşit kağıt, karton tabakalar verip efendim araç gereçle beraber inşa ederek, yapıp yaşayarak ortak bölenlerin en büyüğünü, ortak katların en küçüğünü kolayca öğrenebilir. Nasıl bakın insan beyninde bu süreç gelişiyor ve süreklilik nasıl kazanıyor? Bakınız karton veya kağıt, ebatları 4 santim, 6 santim. 4 ile 6'nın bakın Oranından bunun içerisine yerleştirilebilecek maksimum alana sahip kareler bulunur. Evet, bakınız 4 ve 6'nın ortak bölenlerinin en büyüğü 2'dir. Her ikisinde ortak bölen en büyük sayı 2'dir. 4 ile 6'nın. Dolayısıyla efendim karenin alanı 4 bakın. Yani ortak bölen en büyüğünün karesi dediğiniz kare şekillerin alanını verir. O halde her kare şeklin alanı neymiş? Boyutlarının ortak bölenin en büyüğünden elde edilen sayıdır diye de bakın bilgiler veya ilişkilendirmeler, bilgi keşfine yarayan ilişkilendirmeler buluyoruz. Efendim tabakanın alanı, karton tabakanın alanı 6 çarpı 4 24 santimetre kare. Bir tane içerisine yerleştirecek bir tane kare şeklin, dikdörtgende de kare şeklin alanı ortak bölenin en büyüğü olan 2'nin karesi 4. Dolayısıyla 24 bölü 4 6 tane kare var. Bunun içerisine 6 kare bakın. Bakın sayıyoruz şimdi. Veya beyindeki bakın süreç nasıl işliyor. Kaç tane kare varmış bu kartonun içerisinde? Karton tabakanın bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 bakın renklendirerek. Ve bu da sayıyor bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu tabakadan nasıl küp yaparız? Kaç tane küp çıkar acaba? Buna cevap arıyor. Model kuralım bakın. Tabakaların birinin efendim alanına bakın 4. Kaç tane böyle kare var? 6 tane. Peki bir küpte kaç tane yüzey var? 100 var veya kübün yüzü var. 6 tane. Elimizde 6 tane kare yüzey var. Evet, burada da gördüğünüz gibi sadece bir tane küp kurabiliriz. Tabii problemi efendim boyutları değiştirerek değişik etkinliklere dönüştürebilirsiniz. Üçgen inşa etme yönünde, prizmalar elde etme yönünde de yeni problemler kurabilirsiniz. 6 tane eş kare yüzeyden bir tane küp kurulur dolayısıyla. Bakın öğrenme süreci ve düşünceler modellenebiliyor. Enteresan olan bu bakın. Demek ki 6 çarpı 4 boyutu kağıt kartonlar vererek çocuklara çok güzel ders etkinlikleri yapıp ortak katların en küçüğünü veya ortak bölenin en büyüğünü anlayabiliriz. Şimdi bu yaptıklarımız eğer anlamlı bir öğrenme sağladıysa o zaman bir sonraki sorulacak soruya hazır olmamız lazım. Evet, şimdi bakın bu düşünceyi soyutlayarak matematik diliyle nasıl yazıp ifade ederiz bakın beyinde. Öğrenme aynı zamanda soyutlamadır. Mesela bakın burada 3 tane sayının ortak bölenin en büyüğünü bulmak için önce ikisinin ortak bölenlerinin en büyüğü bulunur. Elde edilen sayı ile üçüncünün ortak bölenlerinin en büyüğü bulunur. Bakın bu düşünceden ortak katların en küçüğünü nasıl buluruz acaba düşüncesi sorusu çıkar ve düşüncesi çıkar. Bakın nasıl olabilir buradan akıl yürüterek. Bakın 3 tane sayının ortak katlarının en küçüğünü bulmak için ilk iki sayının ortak katlarının en küçüğünü buluruz. Elde ettiğimiz sayıyla üçüncünün ortak katlarının en küçüğünü buluruz. Bu size ortak katlarının en küçüğü veya ortak bölenin en büyüğü işleminin birleşmeli olduğunu, yani ikiden fazla sayının ortak bölenin en büyüğünü bulmak için birleşme özelliği kullanırız. Ortak katların en küçüğünü bulmak için de birleşme özelliği kullanırız. Birleşmeli bir işlemdir dolayısıyla. Evet, şimdi bakın bu ipucu ve bu soyutlama, yani öğrenme demektir. Soyutlayıp ifade etmek, matematik ifade etmek, öğrenmek demektir. Dolayısıyla bakın bir sonraki adıma hazırsanız, evet, şu problemi sizin kendi başınıza yapmanız lazım bakın. 1, 2, 3, 4 tane sayının ortak bölenlerinin en büyüğünü, ortak katlarının en küçüğünü nasıl buluruz sorusuna derhal kendi kendinize cevap vermeniz gerekir. Yani yukarıdaki adımda kendiniz hazır olmanız, mental olarak bu seviyeye ulaşmış olmanız gerekir. Lütfen bunu izlerken kendinizi deneyiniz. Evet, mesela ortak bölenin en büyüğünü 4 sayının bulmak için efendim ne yapacağım önce? İlk ikisinin ortak bölenin en büyüğünü bulacağım. Elde ettiğim sayıyla üçüncünün ortak bölenlerinin en büyüğünü bulacağım. Evet, elde ettiğim sayıyla da dördüncünün ortak bölenlerinin en büyüğünü bulacağım. Böylece 4 sayının ortak böleninin en büyüğünü gayet kolaylıkla efendim çok hızlı, yeryüzünün en hızlı ortak bölenlerin en büyüğünü bulma, ortak katının en küçüğünü bulma algoritmasıdır. Efendim tarafından keşfedilmiştir ve yayınlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dolayısıyla hem düşünce hem de öğrenme sürecinin matematik modellenebileceği ortaya çıkıyor. Efendim, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.